Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. iki bin yirmi beş yılının ilk altı ayında en çok izlenen beş filmden üçüne imza atan ve böylece yerli yapımlarla sinemanın yüzde otuz ikilik pazar payını elde eden Pol Films'in patronu Polat Yağcı'dan bir iddialı yeni sinema filmi daha geliyor. Ödüllü yönetmen Yüksel Aksu'nun yazıp yönettiği yeni rolü için bıyık bırakan Ozan Akbaba Ege şivesiyle konuşan çocuk kalpli postacı Osman rolüne hayat veriyor. Akbaba'nın aşık olduğu Gülizar ise Deniz Barut hayat veriyor. Hisli Mektuplar sloganı ile çekilen hem komik hem de dramatik öğeleriyle seyirciye duygu seli yaşatacak olan Bak Postacı Geliyor filmi güçlü oyuncu kadrosuyla da adından söz ettirecek.